Deneme sınavının sorularına bir bakalım. İnsan vücudunda e, bu beş reseptör çeşidi için aşağıdaki özelliklerden hangileri ortaktır demiş. Gözle görmeyi sağlayan reseptörler sarı benekte. Burunda kokuyu almayan reseptörler koku soğancığında. Kulakta duymayı sağlayanlar kort organında. Deride reseptörler Merkel cisimleri ve Meissner cisimciklerinde basıncı algılayanlar bunlar. Dilde tat algılayan reseptörler de tat tomurcuklarında bulunur. Evet, bu beş reseptör için aşağıdaki hangisi ortaktır diyor. beş içinde diyor göz, kulak, dil, deri hepsinde ne? beş duyu, ha, burun hangisi ortaktır? Reseptörlerin uyarıyı alabilmeleri için uyarıcının mukusta çözülmeleri gerekir. Hayır, bu koku e, için geçerli e, ve dilde tat almak için geçerli. Göz <laughs> mukusta çözülmeleri diye bir şey yok. Doğrudan dış çevreyle bağlantılı olmalıdır. Ee, hayır, dış çevreyle bağlantılı olma doğrudan diyor. Işık gözde ışık alıyor. Kulakta mesela ses dalgalarını alıyor. Ama ağzımızda falan öyle bir şey olmuyor. Ee, evet. Ee, aynı uyaranla sürekli uyarılırsa yorulur. Aynı uyaranla sürekli yorulur, uyarılırsa yorulur. Hmm, o burunda geçerli. Artık alışıyoruz kokuyu. Ama kulakta ses de öyle değil. Gözde de öyle değil. Eşik değer üzerinde uyarılara algılayabilir. Hayır. Bu D asla olmaz. Eşik değer üzerindeki uyarı. Eşik değeri geçince ya hep ya hiç yasası var. Ee, bu ortak. Hangileri ortaktır diyor. Evet, bu ortak. Eşik değeri geçmesi yeterli. Oluşan impulslar önce talamusa, koku hariç bütün duyular beyin kabuğuna iletir diyor. Koku hariç, koku hariç olduğu için bu ortak değil. Evet, diğer soru. Bakterilerde evet mumsu kutuklu tabakasını e, meydana get e, tabakasının meydana getiren, böylece bitkilerin su kaybını önleyen, yaprakların aşırı ısınmasına engel olan bir doku vardır diyor. Hangileri?
Hangileri doğrudur demiş. Verilenlerden hangileri doğrudur demiş. iki, üç doğru. Bakalım şimdi iki ve üç neymiş, bir neymiş? Hücreleri farklılaşarak makrofajlar meydana getirir. Makrofaj mı? Makrofajlar kan hücrelerinde bulunuyor. Burada mum ya alakası yok birin. Evet. Bitkilerin yüzeyinde bulunan tüy çeşitlerini ne oluşturabilirler? Yukarıdaki özellikleri anlatılan bitkisel doku. Mumsu kütikula tabakası bitkinin yüzeyinde bulunan tüy çeşitlerini oluşturur. Evet, mumsu kütikula tabakasında böyle bitkinin su kaybını önleyen, yaprakların aşırı ısınmasına engel olan doku vardır diyor. Evet, tüy tabakasını oluşturur. Evet, doğru. Genellikle tek tabakalı olup otsu bitkilerin yüzeyini ve odunsu bitkilerin yaprak ve genç dallarının üstünü örter. Evet, mumsu kütikula, evet, yüzeyi genç dalların üstünü örter. Doğru. Bu genel bilgi zaten. Evet, bu soruya bakalım. Şekilde bir de bir dakika şunun ışığını iyice açayım ben. Şekil birde genç bitki fidesinin ışığın sadece belli bir yönden gelmesini sağlarken gübre bulunan bir ortama bırakıldığında şekil ikideki yönelmeyi e, yapıyor. Gübre e, bulunan ortamda gübreden uzaklaşmış veya gübreye yaklaşmış da diyebiliriz. Bu yönelmenin gerçekleşmesi için ışığın geliş yönü ve gübrenin bulunduğu yer aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Işığa doğru yönelme var. Işığın sadece belli yönden gelmesini sağlarken diyor. Ne diyor? Şekil birdeki gübre bulunan ortama bırakıldığında şekil ikideki yönelmeyi gösteriliyor diyor. Ee, gübre olan yere gider e, bitki. Gübre demek ki e, yöneldiği yönde var. Işık da yöneldiği yönde var. O yüzden cevap bakarsak B'de. Çünkü o tarafa doğru yönelmiş. Dik olduğunda değil. Hayır, evet, B'deki gibidir. Gübre ve ışık bitkinin istediği şeylerdir çünkü. Diğer soru. Aşağıdaki şemada R N A sentezi gösterilmiştir diyor. R N A sentezi kalıp iplik falan. R N A sentez sırasında olaylardan hangisi meydana gelmez diyor. Sentezden hangisi meydana gelmez diyor. R N A polimeraz enzimi D N A'nın ilgili e, gen bölgesinin açılmasını sağlar. Evet, R N A polimerazda D N A açılması lazım ki bakın zaten görüyoruz D N A kalıp D N A açılıyor önce. Evet, bu olur. Riboz bulunduran nükleotitlerde Deoksiriboz bulunan nükleotitler e, arasında hidrojen bağları kurulur. Riboz bulunan nükleotitlerle deoksiriboz bulunan nükleotitler arasında hidrojen bağları kurulur. Evet, hidrojen bağları kurulmuş. E, yani biri M R N A, yani bu transkripsiyon olayında gerçekleşiyor. Evet. Sorumuza bir devam edelim. Cevabı kontrol ettim ben orada. Evet, kalıp zincirinin karşıtı olan hangisi meydana gelmez diyor. Evet, kalıp zincirinin karşıtı olarak M R N A sentezi gerçekleşir. Kalıp zincirinin karşıtı olarak M R N A sentezi. Evet, kalıp zinciri e, D N A demektir. Bu D N A'da M R N A transkripsiyon oluyor olur. Doğru olur. Sentez sırasında aminoasitler e, arasında peptit bağları kurulur. Aminoasitler arasında peptit bağları kurulur mu? Amino asitler arasında peptit bağları kurulması protein sentezi demektir. R N A sentezinden bahsediyoruz burada. R N A sentezinde amino asit ne geçsin burada? Yani bunun hiçbir ilgisi yok. D saçmalık. Sentez sırasında adenin karşısında urasil timin, evet bu doğru. Ya amino asit sentezinin ne alakası var ya? Çok kolay bir soruymuş. Evet, bir uğur böceği popülasyonunun ekosistem şartları içerisinde sayısal değişimi grafikte gösterildiği gibidir. Bu grafiğe bakarak e, yorumları hangileri yapabilir diyor. Uğur böceğinin popülasyonunun ekosistem şartları önce iki yüzden dört yüze çıkmış, sonra sabit kalmış. Dur bakalım. Yorumları hangileri yapılabilir? bir ve üçüncü zaman dilimlerinde doğumlar ölümlerden daha fazla olmaktadır. Hangi yorum yapılabilir demiş. bir, bir de artmış. üçte de artmış. dört yüzden sekiz yüze çıkmış. Bakın dörtten sekize çıkmış. Ee, doğumlar ölümden fazla olma. Evet, doğum fazla ki sayı artıyor. Doğru. Bu yapılır. iki, beş ve yedi dilimlerinde iki, ikiye bakalım sabit, beş sabit, yedi sabit. Heh. Birey sayısı sabit kalmasına rağmen ortam şartları aynı olmayabilir. Aynı şartlarda olmayabilir ortam şartları diyor. Doğum ve ölüm oranı birbirine eşit olduğu zaman, dışa göç, içe göç eşit olduğu zaman ortak şartları eşit e, olabilir. Veya üremiyor, üremiyordur, yani durgundur o esnada. Yani bu olur. Doğru, bu da olur. altıncı zaman diliminde popülasyonda küçülme meydana gelmiştir. altıda birey sayısı artmış. Evet, bu zaten doğru. Diğer soru. İnsanda sindirim sisteminde gerçekleşen olayların hangileri midede meydana gelir? Pepsinojen enziminin Hidroklorik asitle aktif hale gelerek pepsin enzimine dönüşmesi. Bu olay kesinlikle ve kesinlikle midede gerçekleşir. Hidroklorik asit besin geldiği zaman alıyor. Bezlerden kana salgılanan gastrin hormonunun dolaşıma e, katılması yine gastrin de midede salgılanır. Hasta gastrit hastalığı var ya. E, besinlerin kana salgılanan gastrit hormonunun kan, kan dolaşımı bezlerden diyor. Evet, kan dolaşımına katılması doğru. üç. Besinlerin sindirimi sonucunda kilus adı verilen, hayır, kilus ince bağırsakta oluşur. Kimus oluşur burada. üç yanlış. Hele şükür bu soru da kolaydı. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki çiçekli bitkilerde tozlaşma gösterilmiştir diyor. K ve L'de. E, gösterilen bu tozlaşma tiplerinden aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Hangisi doğrudur diyor. Demek ki dördü yanlış olacak. K tipi tozlaşma kendi kendine tozlaşmış. Yani kendileşme demek bu. Çapraz tozlaşma yanlış. Değişen çapraz tozlaşma değil, kendileşme. Değişen ortam koşullarında K tipi tozlaşma sonucu bireyler daha dayanıklıdır. Evet, kendi kendine tozlaşına dayanıklı oluyor. E, kendileşmiş oluyor çünkü. C ama bir dakika ama. K tipi tozlaşma sonucu bireyler daha hayır dayanıklı olması için çeşitlilik olması lazım. Kendileşmede çeşitlilik yoktur. Ha, zaten yanlış bu. Ee, tamam ya. Hangisi doğrudur diyor bize. Evet, B de yanlış. Hmm, A'ya bir daha bakayım. K tipi tozlaşma çapraz tozlaşma olup. Hayır, K kendi kendine tozlaşma. A yanlış. Tamam. B de yanlış. L e, tipi tozlaşmada iki bitki farklı türe ait olduklarından e, genetik varyasyona e, yol açar. Aynı olup olmadıklarını bilmiyoruz. İkisi de pembe. İki farklı türe ait olduklarından. Zaten farklı tür arasında genetik varyasyon aynı tür arasında olur. Farklı özellikteki aynı tür. Farklı bu olmaz zaten. Böyle bir şey imkansız. Hangisi doğrudur diyor. Yanlış zaten. Ha tamam, bize doğruyu soruyor. Evet, bu da yanlış. Ee, K tipi tozlaşmada erkek ve dişi, yani kendi kendine tozlaşmada erkek ve dişi gametlerin üretimi aynı zamana denk getirebilir. Aynı zamanda denk getirilir diyor. Erkek ve dişi gametlerin üretimi. Getirilir mi aynı zamanda? Erkek gamet, dişi gamet. Getirilir mi? Evet. E'ye bakalım. L tipi tozlaşmada polenler erkek organın tepeciğine taşınır.
Bütün tozlaşmalarda böyle olur. Sadece L'de olmaz ki. Yanlış yani E. Evet, demek ki K tipi tozlaşmada erkek ve dişi gametin üretimi aynı zamanda denk getirilir. Ya zaten mayoz bölümü olması lazım. Doğru. Evet, D kesinlikle doğru. Dişi gametten yumurta, erkek gametten de sperm oluşacak ve tozlaşma sağlanacak. Tabii ki aynı zamanda olmalı ki kendi kendini tozlaştırabilirsin. Evet, doğru. Düşünmeye bile gerek yok. Laktik asit fermentasyonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Laktik asitte N A D H moleküllerinde hidrojen kullanılır. Kullanılmaz. A T P, N A D H açığa çıkıyordu. Fermentasyon sonucu karbondioksit çıkışı gözlenir. Fermentasyon sonucunda hayır, etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkışı gözlenir. Yanlış. N A D H'ın hidrojenleri kullanılır. iki molekül laktik asit ve iki A T P sentezlenir. Doğru. İnsanda iskelet kaslarında gerçekleşir. Doğru. Glikoz ve iki molekül pürüvik asit e, parçalanır. Bu da doğru. Ama karbondioksit etil alkolde gözleniyor. Sağlıklı bir dişi bireyde normal bir menstruasyon döngüsü sırasında meydana gelen hormonal değişimlerle ilgili grafikleri verilmiştir diyor. Hangisi doğrudur diyor. Normal menstruasyonda hangisi doğrudur diyor. Östrojen ve progesteron birbirine paralel olarak yükseliyor. Ya progesteron hamilelikte oluyor. Bu yanlış. Östrojen miktarı arttığında en tepedeyken progesteron salgılanmaya başlanıyor. Ee, bakın B'de de on dördüncü günde döllenme olmuşsa tabii on dördüncü günde ovülasyon olmuş oluyor. Östrojen en üst seviyede, progesteron da en alt seviyeye doğru gitgide artmaya başlıyor. Döllenme olmuşsa östrojen seviyesi azalıyor. Progesteron seviyesi en yüksek seviyedeyken östrojen yine düşük. Birbirine zıt. Progesteron sonra azalmaya başlıyor. Östrojen seviyesi sabit kalıyor. Evet, bu normal bir menstrual döngüde evet olur. F S H ve L H birbirini düşer. Öf, bunlar yanlış. Tamam. Cevap B doğru. Östrojen ve progesteron on dörtte. Şimdi on dörtte L H'ın yüksek olması lazımdı. F S H, D, E, E, C o yüzden yanlış. D'de de F S H yüksek demiş. Yine yanlış. Kandaki hormonal seviyeleri bu şekilde zaten e, E yani E de yanlış. Evet, cevap B.
İnsan kanında tiroksin hormonu miktarının düzenlenme mekanizması e, şekilde gösterilmiştir diyor. Hormonlardan hangilerinin salgılanmasında şekildeki yönteme benzer bir durum gerçekleşir? Tiroksin hipofiz bezi, hipotalamus, tiroid bezi ile hipotalamus arasında gerçekleşiyor. Hipotalamus beyinde. Evet, testislerdeki Leydig hücreleri testosteron hormonunun salgılanması. Yani feedback olayını anlatmış burada. İnsan kanında tiroksin hormonu miktarının düzenlenme mekanizması demiş zaten. Hangilerinin salgılanmasında bu yönteme benzer bir yöntem gerçekleşir diyor. Leydig hücreleri testosteron hormonunun salgılanmasında. Evet, hormonların seviyelerinde bu şekilde olur zaten. Hipotalamus tarafından uygulanır, e, yapılır. Doğru, bir doğru. İki böbrek üstü bezinin kabuk kısmında aldosteron hormonunun salgılanması. E, böbrek üstü bezinde aldosteron salgılanması. A D H, antidiüretik hormon var böbrek üstü bezinde. Bir de kortizol var. Ee, aldosteron hormonunun salgılanması kabuk kısmında etkilemiyor. Bu iki etkilemiyor oraya. Hipofizle ilgisi yok bunun. Aldosteron. Rengin alacalı olmasını sağlıyor. Böbrek üstü bezin kabuk kısmından salgılanıyor bu. Evet, iki ilgisiz. Üç. E, böbreklerdeki bazı maddelerin geri emilimiyle ilgili bu. Evet, üç. Timus bezinin e, timozin hormonunun salgılanması. E, evet, bu da timus bezi timozin hormonunun salgılanması. Ya yok yok. Timus bezi e, gitgide küçülüyor. üç olmaz. Böbrek üstü bezinin kabuk kısmından aldosteron salgılanması. Evet, böbrek üstü bezinde etkiliyordu ya. Evet, bir ve iki etkiler. üç etkilemez. Evet evet, timus bezi çünkü farklı. Gitgide küçülüyor. Hipotalamusla ilgisi yok timusun ya. Evet. Aldosteron hormonu e, madde miktarı artınca işte azalıyor, art, artıyor. Evet. B, evet zaten cevap B demiş ya. Tamam. Bir nükleik asit çeşidinin yapısının bir kısmı aşağıdakilerde şekilde gösterilmiştir. Nükleik asit molekülü aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hidrojen bağları kurulmuş, şekerleri var. Hücre bölünmesinin başlangıcında kendisini eşleyebilir. Hangisi yanlıştır diyor.
Bölünmenin başlangıcında D N A eşliyor. Hmm, nükleik asitler çeşitleri eşleyebilir. Evet. Kalıtsal bilginin yeni hücrelere aktarılmasını sağlar. Ee, evet. Yanlış olanı soruyor. Yapının baz sayısı baz sayısı, şeker sayısı ve fosfat sayısı birbirine eşittir. Evet, bu eşit. Çift halkalı ya, bu D N A olduğu için yani e, D N A için geçerli. Hücre metabolizması için gerekli olan e, proteinler için şifre verir. Evet, D N A verir. E, kalıp görevi göre. Ökaryot hücredeki hücrelerde yalnızca çekirdek içerisinde bulunur. E, şimdi ökaryot hücrelerde sadece çekirdek içerisinde bulunmuyor. Mitokondri ve kloroplastta da bulunuyor. O yüzden e yanlış. Lise bir sorusu bu da. A Y T ama lise bir sorusu o bilgi. Evet, çeşitli canlılarda gerçekleşen bazı reaksiyonlar bazı reaksiyonlar aşağıda verilmiştir. Amonyak, oksijen, e, nitröz, su, neyse önce soruyu okuyalım. Reaksiyonları gerçekleştiren canlılarla ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Reaksiyonu gerçekleşen canlılarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bu reaksiyon sonucu atmosferdeki oksijen bakımından zenginleşir diyor. Bakıyoruz, amonyağı oksitlemiş. He, bu nitrif, nitrifikasyon olayı ya. Nitrit e, asit çıkmış. Arkasından oradan karbondioksit ve suyla kemosentez yapılmış işte. Arkasından şeker ve oksijen çıkmış. Hangisi yanlıştır diyor. Atmosferdeki oksijen bakımından zenginleşir. Oksijen çıkmış ya, atmosfer oksijen bakımından zenginleşir diyor. Fotosentez de oksijen bakımından zenginleşiyor. Ya fotosentezde altı tane oksijen çıkıyor, o zaman zenginleşiyor. Bunda bir tane çıkmış. Hepsi birebir kullanmış yani. Atmosferdeki oksijen bakımı zenginleşir. Yanlış olmuş oluyor. Bu reaksiyonların tamamı gece ve gündüz devam edebilir. Evet, kemosentez için ışık gerekli olmadığı için devam eder. Bu bir kemosentez olayı olup bakterilerde kullanılır. Doğru. Sadece bakteriler yapar. Organik besin gerekli enerji inorganik maddenin oksitlenmesiyle elde edilir. Evet, inorganik maddenin oksitlenmesi görüyoruz. N H üç ve H N O iki oksitlendiği zaman bu olay oluyor. Doğadaki madde döngüleri gerçek. Evet, zaten doğru. Ama A oksijeni bir tane oksijen çıkmış. Nesi o atmosferi zenginleştirecek? Akyuvarlarla ilgili hangisi yanlıştır? Karaciğer, dalak e, ve lenf düğümlerinde üretilir. Akyuvarlar. Akyuvarlar karaciğerde üretilmez. Karaciğerde üre üretiliyor. Bir de yok ediliyor. Dalak ve lenf düğümlerinde, dalakta kemik iliklerinde Kırmızı kemik, sarı kemik iliği var. Oralarda kemik iliklerinde üretiliyor. Ee, kan hücreleri. Dalakta yok ediliyor. Dalakta ve lenf düğümlerinde hangileri yanlıştır diyor. Akyuvarlarla ilgili. Amipsi hareketlerle yerleştirir. Doğru. Kemik iliğinden kana geçerken çekirdeklerini kaybederler. Ha, ak yuvarlarla ilgili. E, çekirdeğini kaybeden al yuvarlar. C yanlış. Karaciğer, dalak ve lenf düğümlerinde üretilir. Şimdi ak yuvarlar makrofajlar ya dalakta üretiliyor. Lenf düğümlerinde zaten üretiliyor. Karaciğerde üre, dalakta hem yok ediliyor hem kan yapımında, evet, makrofajda dalakta da üretilir. Evet, doğru. Ama C kesin yanlış, çekirdekleri kaybeden al yuvarlar. Hastalık etkenlerine karşı vücudu zaten doğru. Ee, kılcal damarların doku sıvısına geçebilirler. O doğru. Amipsi hareket ederler. Yerden bu da doğru. Evet. Hep doğru ama alyuvarlarda çekirdekleri kaybeti var. Bunların çekirdekleri var. C yanlış. Video beğenmeyi unutmayalım.